Arkadaşlar. Evet, sen de merhaba de.
Mama, mm, mm.
<laughs> E, Aytekin'in arabaları var. Hangi renk arabaların var?
Ya.
Başka? Evet. Aytekin, onu yerine koyar mısın siyah arabanı? Aferin anneciğim. Evet diyeceksin.
Evet.
Evet. Aytekin'cim, burada biraz boş yerler var. Onları dolduralım mı? Mesela ambulansı yerine götürelim mi?
Hı hı.
Ambulans nerede? Bulabilir misin? O ambulans değil. O polis.
A, u.
Evet, o polis.
Polis.
Evet, biz ambulansı götüreceğiz. Hastaneye götüreceğiz ambulansı.
Ama çaktı.
Çarpsınlar mı? Ama kaza yapmasınlar, yazık.
A, u.
Evet. Aytekin. Aytekin, sana bir şey söyleyeceğim. Bunun adı ne peki?
Kimi.
Gemi. Aferin sana. Ne çekiyor mu?
A,
Gemi. Evet. Peki anneciğim.
a, a,
Bunun adı ne? Tamam, orada bulacağız.
a, a.
Bunun adı ne? Kartları görünce vazgeçiyoruz. Aytekin, senin bundan var mı? Minibüsün var mı? Minibüs. Bundan var mı senin? Bak bakalım. Var senin bundan. Nerede? Küçük yeşil hem de. Sarı yeşil gibi minibüsün var. Hayır. Bak bak bak. Burada. Aynısı, gördün mü? Hadi koy onun üstüne. Kartın üstüne koy. Minibüsü. Öyle değil anneciğim. Ver kartı bana, göstereyim sana. Evet, bu minibüs. Buraya koyalım. Hı. Gördün mü? Çok güzel oldu. Aytekin, senin bundan var mı peki?
Kamu.
Kamyonun var mı? Evet. Hadi bunu da onun önüne koyalım.
Hı hı.
Kasasına at kamyonun. Hayır, oraya koy yine. Kartı onun önüne koy. Heh. Kartı koy bakalım önüne. Aferin sana. Onun adı neydi?
Kamu.
Evet. Peki burada bir tane daha bir şeyimiz var. Bakalım mı ne olduğuna? İtfaiye aracı.
Hı.
Senin itfaiyen var mı? Şş, nerede?
A, o.
Yok mu? Buralarda var aslında, ben görüyorum. Büyük itfaiye. O ambulans anneciğim. Kırmızı senin itfaiyen. Evet, koy bakalım kartı önüne. Onu kaldırmana gerek yok. Bunu önüne koyacağız. Evet.
A çok akıllı.
Koyuldu mu? Aytekin, senin bundan var mı?
Ç
Tır. Tırın var mı? Nerede tırın? Aa, evet, o da bir tır. Ama senin şurada da tırın var. Mavi bir tırın var. Mavi tır. Evet, hadi koy. Önüne koy o kartı. Çok güzel. Peki senin bundan var mı? Adı ne bunun? Şş, adı ne? Bunun
A A M
araba değil. Az önce söylemiştin. Otobüs olmasın? Otobüs nerede? Şarkı bile söyledik. Evet, hadi bunu onun önüne koy.
İsim.
Yeşil koy bakalım. Otobüs de anneciğim. Otobüs. Ve sırada ne var? Evet, olsun. Ve sıradaki ambulans. O polis. Polis demedim, ambulans dedim. Senin ambulansın var mı?
Anaş.
Ambulans. Evet. Hadi koy bakalım. Aferin.
A
Aytekin, senin bundan var mı? Evet, mavi. Mavi araba. Söyle.
Mavi ava.
Evet. Mavi arabası da var oğlumun. Aa, Aytekin, senin bundan var mı?
Sütü.
Tren.
Çime.
Tren, neredesin?
Aha.
Evet, hadi koyalım onun önüne. Evet Aytekin ve helikopter. Nerede helikopterimiz? Ama o uçak. Helikopteri de buraya koyalım bak. Aynısı. Bizim vardı ama bulamadık neredeyse. Sonra buluruz, tamam mı? Bunun adı ne? Helikopter. Söyle. Helikopter. Aytekin. Bunun bu ne?
Üç, arka.
Evet, bulduk uçağı. Hadi koy bakalım. Şuraya koy, önüne koyalım. Hadi uçağını koy.
A.
Oo, uçuyor mu? Uçuyor de.
Üç,
Uçuyor. Hadi koyalım.
altı,
Evet, bunu da koyduk. Ve sırada bakalım. Aa, senin bundan var mı? Bunun adı ne?
çarşı.
Var mı?
A,
Hadi onu en başa koy. Polis.
A, çarşı.
Kırılmış taksi yazısı. Evet, polisin önüne koy, yanına. Kırıldı de. Hadi bu kartı da önüne koy. Aferin. Aytekin, peki bizim bundan var mı? Oy, iyi yaşa kuzum. Bundan var mı bizim? Yok. Bunun adı ne?
Bambu.
Balon. Peki bundan var mı bizim? Bisiklet. Var mı bisikletimiz?
Ok.
Yok. Bisiklet de.
Evet.
Bisiklet. Bir daha söyle.
Evet.
Evet. Tamam. Bunlar bitti. Sırada hayvanlar var. Hadi hayvanları bulalım. Aytekin, bu ne?
Aa, aa,
Arabalar bitti. Bunları da yapalım. Ondan sonra oynayacağız.
aa,
Ama senin bir sürü hayvanların da var. Araba kalmadı anneciğim. Başka yok. Aslan. Aslan nerede? Peki tamam. İki tane kalmış. İki tanesini daha buluyoruz. Tamam mı? Bundan var mı Aytekin? İtfaiye. Küçük itfaiyen var sanki senin. Küçük. Var mı başka itfaiye aracın? Ben gördüm. Var. Bak burada. İtfaiye o da. Peki bundan var mı Aytekin? Evet, al koy bakalım. Önüne koy. Onun adı ne?
Aha.
Hangi renk? Hangi renk araba? Evet, çok güzel oldu. Hadi bay bay yap anneciğim.
Bye bye.
Görüşürüz. Görüşürüz de.
Üç.